Merhaba arkadaşlar, ben ThePiskopatOyuncu. Bugün sizlere e, bir hatanın çözümünü göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız P D iki demoyu yükler, çalıştırmaya çalıştığında ben de çalıştı ama e, işte bazılarında çalışmaz. Böyle açılmış gibi gözükür. Arkadaşlardan baktığım, arkadaşlarınız baktığında oyuna girmişsiniz gibi gözükür ama bir iki saniye sonra e, bir nere görseniz oyun, oyun kapalı. Asla ekrana falan gelmez oyun. İşte herkes buna gıcık oldu. Ben de bunun çözümünü şimdi göstereceğim. Tek çözüm şu dosya. Hayır, bunun içindeki bu dosya. Evet, şöyle. Şimdi çözümü aslında çok çok kolay. Steam açıyoruz. Buradan kütüphaneye geliyoruz. Payday iki demoya sağ tık, özellikler, yerel dosyalar, yerel dosyalara göz at. Böyle bir yer açacak. Getirelim seni. Bu dosyayı buraya atarız. Bitti. Bu kadar. Ben de, ben de bu hatayla çok karşılaşıyordum. Bunu, bu işlemi yaptıktan sonra açılmaya başladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biliyorum bu videoda fazla konuşamadım, nedenini ben bile bilmiyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.